Hepinize sevgiler arkadaşlar. 3 Eylül Cuma günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var bakalım. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yarısından hemen sonra saat 1.30 sularında Ayın Venüs'le stresli etkileşim var. Ay Yengeç Burcu'nda arkadaşlar henüz. Venüs de Terazi Burcu'nda. Dolayısıyla aşk ve ikili ilişkiler, romantizm konularında karşımızdakini anlamak için biraz daha fazla çaba sarf etmemiz gerekebilir. Yanlış anlaşılmalara açık bir zaman dilimi olduğunu söyleyebilirim. İlerleyen saatlerde ise saat 4'te Ayın Neptün'le, saat 5'te Ayın Mars'la pozitif etkileşimleri var. Hatırlarsanız bir gün öncesinde Mars-Neptün karşıtlığından söz etmiştik. Biraz böyle kafa karıştırıcı, işte sağlık konularında dikkat etmemiz gereken bir zamanda. Ay işte Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yarısından sonra ikisiyle de pozitif etkileşim yapıyor. En azından duygusal anlamda kendimizi belki biraz daha huzurlu hissedebilme şansımız olabilir. Sabah saat 8.30'da ise Ay Plüton'la karşıt pozisyonda yer alacak arkadaşlar. Plüton Oğlak Burcu'nda. Dolayısıyla hani bu karşımızdakileri ekstra zorlamak, duygusal anlamda kendimizi baskı altında hissetmek, aşırı inatlaşmalara gitmek, otorite pozisyonunda işin patronu olan kişilerle söz düelloları, yani sen mi büyüksün ben mi büyüğüm, inceldiği yerden kopsun <clears throat> durumlarını biraz daha fazla açığa çıkartabilir. Zorlu bir etkidir. Dolayısıyla cuma sabahı özellikle yöneticilerle yapacağınız diyaloglara çok çok dikkat etmeniz, inatlaşmalardan biraz uzak durmanız gerekiyor diyebilirim. Saat 16 sularında ise Merkür'ün transit ay düğümleriyle pozitif etkileşimi var. Merkür Terazi burcuna geçiş yapmıştı. Transit ay düğümleri de Yay İkizler ekseninde arkadaşlar içinde bulunduğumuz dönemde. Dolayısıyla yaşam ideallerimizi gerçekleştirebilmek konusunda daha mantık çerçevesinde düşünüp değerlendirmeler yapabileceğimiz, hedeflerimize ulaşmak konusunda daha diplomatik, daha adaletli, daha objektif ilerleyebileceğimiz bir dönem başlıyor. Destekleyici etki sayesinde gerçekten kendimizi daha etkili ve güçlü hissedebileceğimiz bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Saat 19 sularında da Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Sabahki saat 8.30 Plüton karşıtlığı sonrası Ay boşluğa girmişti arkadaşlar. Söylemeyi atladıysam düzelteyim. Yani Cuma günü sabah 8.30'dan akşam saat 19'a kadar Ay boşlukta olacak. Dolayısıyla Cuma gününün tamamında neredeyse hani kesin sonuç beklediğimiz işler biraz sekteye uğrayabilir. İşler havada kalabilir. Böyle beklediğimiz haberler gelmeyebilir. Şart ve koşulları zorlamak çok da fayda sağlamayacaktır. Cuma günü yapabileceğimiz en iyi şey daha öncesinden düzenlememiz gereken ama bir şekilde yapamadığımız, tasnif etmemiz gereken işleri düzenleyip böyle rayına oturtmak, böyle tasnifleyip düzenlemek aslında çok daha iyi gelecektir. Saat 19'da Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Dolayısıyla duygusal anlamda egomuzun ön planda olacağı bir süreç başlıyor hepimiz için. Burada biraz daha karşımızdakilerin bizim farkımıza varması, yetenek ve becerilerimizle ön planda olmak, başarılarımızla takdir görmek, alkışlanmak arzularının biraz daha ağır basacağı ve karşımızdakilerden bunları bekleyeceğimiz bir süreç başlıyor diyebilirim.
Kısaca bu şekilde arkadaşlar, umuyorum güzel bir gün olur. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.